Başlangıçtaki o diğer e, şeye gelelim, Fenerbahçe'ye. Yine yazınızda dediniz ki Fenerbahçe'yi şampiyon yapacaklar. Ama e, Fenerbahçeliler diyor ki Hıncal Uluç Fenerbahçe'yi şampiyon yapacaklar diyor. Fenerbahçe yedi yıldır şampiyon olamıyor. Buna yaman çelişki. E, ne dersiniz?
Çelişki değil. <laughs> Onu diyenlerin zekalarından şüphe ederim. Fenerbahçe şampiyon olacak dediğim zaman biraz ürkme başlıyor Fenerbahçe'yi şampiyon yapma kararı alanlarda. Kör parmağın gözüne bu kadar gidilmez diyorlar. Tabii en büyük destek de şeyden geliyor. Şampiyon olamayışında Fenerbahçe yönetiminde. Ali Koç iş başına geldiğinden bu yana ki hayatında en çok Galatasaray şampiyonluğu görmüş Fenerbahçe başkanı olma gibi bir onura sahip <laughs> Aziz Yıldırım'dan sonra <laughs> gelmiş olarak servetler harcadı. Kaç tane futbolcu aldı. Türkiye Futbol Federasyonu, yahu kardeşim senin milyarla borcun var. Sen harcama, transfer harcama limitleri en düşük kulüpsün. Sana şu kadar limit tanıdık diye koyan kuralı Nihat Özdemir ağzını açıp tek kelime söyledi mi? Fenerbahçe'nin transferleri hakkında tek soruşturma açıldı mı? Eğri doğru. Desinler ki evet, Fenerbahçe'nin şu kadar limiti vardı. Bu limitin içinde yaptı bu transferleri. İşte birinci adamın şeyi bu kadar, ikincinin bu kadar, üçüncünün bu kadar. Buna karşılık şunları şunları da sattı. Bana bu araştırmanın sonucunu versin Fenerbahçe. Yedi kat göğe yükseldi Fenerbahçe'nin transferlerinin nasıl bir çevirme olduğu, ses seda yok. Zavallı Anadolu Kulübü'ne ceza veriyorlar onlar. Evet. Şimdi bu Nihat Özdemir Federasyonu Fenerbahçe şampiyon olsun diye uğraşmıyor mu Ali, Ali Koç'la beraber? O istediği herkesi alıyor. Bu da tamamdır, okeydir deyip anında lisansı veriyor. Bu federasyonun tarafsız olduğuna ben nasıl inanacağım? Hakemler, Fenerbahçe'nin hakemleri değil, Fenerbahçe'nin mücadele ettiği rakiplerin de hakemleri de dahi Yazdım. Açıklanan hakemlere bakın. Fenerbahçe'nin şampiyon olması için nelerin yapıldığını görün. Ben her şeyi açık konuşuyorum. Ama karşımdakiler ne Fenerbahçe Başkanı yönetimi ne Türkiye Futbol Federasyonu Başkanı tıs. Şimdi bak bugünkü Sabah gazetesi. Kimsenin Türk futbolunun imajına zarar vermeye hakkı yok.
Evet.
Kim? Türkiye Cumhuriyeti Spor Bakanı.
Bakan Bey söyledi.
Ben de şimdi Sayın Kasapoğlu'na, yani Spor Bakanımıza diyorum ki Türk futbolunun imajına en büyük zararı Türkiye Futbol Federasyonu Başkanı Nihat Özdemir veriyor. Siz de anayasal Spor Bakanı olarak bu federasyon üzerinde idari vesayet, yetki ve sorumluluğuna sahipsiniz. Yani denetim ve gözetim. Türkiye Futbol Ligi hele bu sene tamamen hiçbir takımı istisna etmiyorum. yirmi bir takımın yirmi biri dahil. Ve gariptir, anlaşılmaz. Daha dün Türkiye'ye gelen, ilk defa Türkiye'de oynayanlar dahil bütün futbolcularıyla bir sahtekarlar ligi oynuyorlar. Sayın Kasapoğlu, istediğiniz yirmi yedinci haftaya geldik. İstediğiniz maçın, istediğiniz maçın kasetini, D V D'sini alın, torbadan çekin kurayla, ikimiz beraber yan yana seyredelim. Kimlerin nasıl aşağılık, rezil, utanmaz sahtekarlıklar yaptıklarını ve bunların çoğunu hakemlerin yuttuğunu göreceksiniz. Temas bile yok iki futbolcu arasında. Yan yana geçiyorlar sadece. Ve bunlardan birisi ya yüzünü böyle tutarak ya ayak bileğini böyle tutarak kendini balıklama yere atıyor. Yerde uçtur dönüyor ve elini yere, çimlere vurmaya başlıyor. Bu şu demek: ambulans yetiştirin, ben ölüyorum. Beynim zedelendi. Bileğim kırıldı. Aşil tendonum yırtıldı. Futbol hayatım bitti demek bu işaretler. Neden Sayın Bakanım bu işaretler öyle demek? Gene istediğiniz Avrupa maçını, Almanya, İtalya, Fransa, İngiltere maçlarını bu ülke televizyonları veriyor. İstediğiniz geçmiş maçı ya da isterseniz bu haftaki maçlardan birini beraber oturalım seyredelim. Bakalım böyle bir sahne başka bir ligde var mı?
Dünyanın en çok yere düşülen maçını oynuyoruz. Dünyanın en çok hakem tarafından kesilen maçlarını seyrediyoruz. Durmadan düt düt düdük maç kesilirse o oyun kurulur mu? O futbol seyre değer olur mu? Bu kadar televizyon seyircisi, affedersiniz, eşek mi Sayın Bakan? Para veriyorum ben. Pandemi var, çıkamıyorum. Bütün aile evde. Tek eğlencemiz futbol. Ben iyi futbol seyretmek için Almanya'yı, İtalya'yı, Fransa'yı, Almanya'yı, İngiltere'yi mi seyretmek zorundayım? Galatasaray'ı seyretmekten nefret ediyorum. Hatayspor'u seyretmekten nefret ediyorum. Karagümrük'ü seyretmekten nefret ediyorum. Bunlar benim sevdiğim takımlar da onun için onların isimlerini veriyorum.
Evet.
Çünkü hepsi sahtekar. Peki ne yapıyor Nihat Özdemir? Sayın Bakanım, sizin idari veya denetim veya gözetim durumunda olduğunuz Nihat Özdemir ne yapıyor? Açıkça yazdım. Bana verin yetkileri, on beş günde düzeltirim bu işi diye. Bu kadar kolay. Ama yapmıyor. Çünkü böyle olması bir takım şampiyonluk hesaplarında federasyonu ve onun hakemlerine büyük avantaj sağlıyor. İstediğin takımın dokuz kişi, on kişi kalmasına sebep veriyor. İstemediğin takımın on bir kişiyle sonuna kadar oynamasına imkan veriyor. Mesela
Peki.
bu ligin marka değerini Türkiye Futbol Federasyonu düşürmüştür.
Peki.